I won my last match. Won my last match.
Nasıl abi?
I won my last match. Let's fight together. Good luck, mates. Good luck, mates.
Abi şu anda az öncekinden 1000 kat daha iyi oldu eminim.
Let's fight together.
Ben videoda gördüm abi. İki önce atmışsın. Baktım grafikler en yüksekte dedim. Sen niye telefonu zorluyorsun? Biraz yanlış etmişsin ama neyse. Artık düzeldi. Şu an oyun içi değişti değil mi? Gölgeler falan. Abi neyse iyi ki abi. Sesimiz gidiyor mu videoya?
As you command, Megatron.
Balkona atlat bizi balkona.
Kanka atlatamam ki balkona. Buraya da deneyeceğim.
Aman daha deminki yere atlat.
Namaz mı kılacaksın dedi.
Watch out.
Az bek lan oğlum. Tamam dur şuraya atlayayım. Reis mis gibi yere atla.
Help!
Silah bulun la kardeş. Reis mis gibi yere atlattım. Hiç ağlama yok. Hamdi beni korusana kardeş. Abi nasıl fark etti mi oyun?
Help!
Abi gelin bak.
Nerede? Nerede?
Hamdi nasıl öldü? Temizleyemem ki. Abi pil düşük uyarısı geldi, gittim bir de ona bastım yanlışlıkla ya, çıldıracağım.
Help!
Hay Allah senin bin türlü belanı versin. Nasıl tuttuysa şerefsiz. Bir de efektli ya, Allah'ım aptal karı. Abi son iki Hamdi, son bir el ya da iki el şarjım kaldı, haberin olsun.
Pardon.
Yok lan, şarj oynayamam, 25 volt kanka. Bir de evde değil. Şarj
I got supplies.
Adamlar nerede?
Awesome. I got supplies.
Umut abi buraları videodan kes. <laughs> Abi biraz kişisel hayata daldık. Olmadı ya öyle aslında.
Nerede? Hamdi şurada. Evet, yedim onu. Abi git. Vurdum ben onu ya.
Awesome.
Kim geldi? Abi dur bir saniye atlayayım.
Awesome. Thanks.
Neredeler moruk?
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
Araç. Araç. He lan siz misiniz? Adamda maskara var kardeşim ya.
Tamam.
Hamdi cover al.
Kanka ölüm duyurucusu olanlar bunlar.
Tam olsun. Hamdi yalnız öyle atlarsan aslında sen yem olarak kullanabilirim. Sen atla aynen öyle. Ben de adamlara çıkınca dalarım.
Watch out!
Hamdi biraz ateş etsene kanka.
Help!
Hamdi bombayı sen mi attın moruk?
Yardım!
Bekle bekle. Biri indi. Hamdi aşağı.
Help! Watch out!
Hamdi gel, Hamdi gel. Hem de orayı burayı bırak gel.
Awesome. Please recall me. Got it.
Allah yanlışlıkla şeyi bıraktım. Hamdi önümüzdekine git kurtar. Maskara.
Help!
Abi sen intihar et. Abi sen intihar et, intihar.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İntihar etmesen de zaten yerler seni de.
I'm recalling a teammate.
Ayıkın oğlum, ayıkın biraz.
Thanks.
Ayık.
Abi alacağız bu eli, bu eli alacağız abi. Bu eli, bu el biz daha. Öpsün abi, biz de onun
Öpersin abi direkt.
elinden, o bizim yok. P90 P90 abi boş ver sen onları ya. Abi biz uzaktan gör Hamdi gitme gitme Hamdi gitme. Harbi kanka bunlar kurt gibi. Ha Hamdi onu bitir.
Aldım abi bak seni aldım.
Awesome.
Hamdi maskaralıya çaktı.
Umut abime vururlar. Sana vururum.
Hamdi çok dağınız. Ha şurada şurada Hamdi. Hamdi evlere doğru geliyor.
Watch out!
Şurada.
Altında, benim altında, benim altında. Benim altında bomba atın.
Dur tamam. Abi siz orada pompa oldu.
Help!
Abi ben alabileceğim mi? Geleyim mi? Bomba geldi abi, kaç. Öldüm.
Help!
Abi ne ara?
Let's fight together. Fight together.
Ne ara öldüyüz abi ya.
Ne yapıyor ya? Kaç. Kanka onların çok lootu var.
Awesome. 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 Awesome.
Maskara kutusuna sıkma, mal mısın?
Lan o ne?
Adam maskara ölüm kutusuna sıktı.
Allah kahretsin.
<laughs> Evet öyle zaten.
Allah.
Hayır, hayır, bot bot bu bot.
Aynen bot kardeşim.
Awesome.
Allah.
Awesome. Awesome.
Arkandan gelecekler, arkandan. Mustang'in oradalar.
Watch out! Watch out!
Ha? Taşın oraya al. Taşın oraya al.
Okay. Okay.
Heh, orada kal.
Awesome. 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 Awesome.
Ban moruk. Titreyerim lan.
Watch out! Watch out!
Harbi abi ya.
Ben abimin intikamını aldım. Gerisini siz düşünün.
Abi buradan gitsem.
Bas bas bas. Eve bas. Çağrı'nın oradalar.
Awesome.
Bir kişi lan.
Awesome. Awesome.
Çağrı'nın oradalar.
Dur.
Ha?
Hücum.
Kaldırması var, kaldırması. Kaldırması var. Kaldırması var emmoğlu. İçeriye gitti, basın.
Gidiyoruz.
Araba.
Awesome.
Helalsin be.
He ya böyle alırız işte.
We are number
Kardeşim çok
Gel
one.
kolaydı.
abim benim.
Victory belongs to us.
Abi hani biz öperlerdi, maskaraydı falandı filandı.
Maskarayı ben aldım, yoksa seni öperlerdi.
ダメージを与えるというのはこうやるんだ。
Ben öldürdüm abi maskarayı.
Diğerlerini de ben aldım la. Çıkın çıkın.
Artı vermiyor ki bu ya.
Abi 13 ne ya? 13 ne ya? Gözünü seveyim.
Lan 10 artı verdi abi.